Fohow biyomasaj cihaz kullanımıyla masaj teknolojisinin gösterimi. İlk adım. Masaj jeli uyguluyoruz. Tüm sırt ve koltuk altı bölgesine yeterli miktarda masaj jeli sürün. Jeli sırtın tüm bölgesine eşit şekilde uygulayın ve masaj hareketiyle koltuk altlarından yapın. İkinci adım. Arka Dumai kanalına uygulama. Hareketler Dazhui noktasından başlıyor, Huantiao noktalarında bitiyor. Biyoenerji masaj cihazının yoğunluğunu başlangıçta kadınlar için seviye on altı, erkekler için on sekiz olarak ayarlıyoruz. Gerekirse yoğunluk arttırılabilir. Bir elimizi Dazhui noktasına koyuyoruz, ikinci elimiz onu takip ediyor. Eller vücuda sıkıca yerleştirilir ve yavaşça Huantiao ve Chanchian noktalarının bulunduğu yere aşağıya doğru ilerlenir. Elleri Huantiao noktasında on saniye sabitliyoruz. Sonra baş parmakları birleştirip vücuttan ayırıyoruz. Bu adım kadınlar için sekiz kez, erkekler için dokuz kez yapılır. Üçüncü adım, mesanenin enerji kanalına uygulama. Hareketler Dazhui noktasının her iki tarafından başlar, Baliao noktalarında sonlanır. Hareketlere Dazhui noktasının her iki tarafından başlarız. Parmaklar birbirine birleştirilir, eller omurga boyunca iki taraftan aşağıya doğru hareket eder. Avuçlar vücuda sıkıca tutturulur, yavaşça hareket eder.
Ellerimiz Baliao noktalarına yerleştirilir ve on saniye boyunca bu pozisyonda sabitlenir. Baş parmaklar birleştirilerek eller vücuttan ayrılır. Bu adım erkekler için dokuz kez, kadınlar için sekiz kez tekrarlanır. Dördüncü adım. Shaolu Mai enerji kanalına uygulama. Hareketler Dazhui noktasının iki tarafından başlar, Huantiao noktalarında sonlanır. Her iki el de Dazhui noktasının her iki tarafından mesane enerji kanalı boyunca hareket etmeye başlar. Eller, kürek kemiklerinin kenarlarından biyolojik olarak aktif olan Çiçuen noktasının bulunduğu koltuk altına hareket eder. Eller bu bölgede on saniye sabitlenir. Sonra vücuttan ayrılır. Bir sonraki bölgede çalışmaya devam ederek sırtın tümüne masaj hareketleriyle boşluksuz uygulama yapılır. Belde bulunan üçüncü bölgeye Daimai enerji kanalı boyunca dokuz kere döngü hareket yaparak devam edilir. Eller Baliao noktasına doğru hareket eder, daha sonra Huantiao noktalarında açılır ve on saniyeye sabitlenir. Sonra baş parmaklar birleştirilir ve vücuttan ayrılır. Bu bir adım kadınlar ve erkekler için de üç kez tekrarlanır. Beşinci adım. Daimai kanalında sabit durma. Bir el Chanchian noktasında, diğer el Dazhui noktası bölgesine yerleştirilir.
İşlem uygulanan kişinin duyarlılığına göre yoğunluğu azami seviyeye yavaşça arttırın. Bu pozisyonda elleri bir dakika boyunca sabitleyin. Yoğunluğu başlangıç seviyeye hızlı indirilir. Dazui noktasında bulunan eli doksan derecelik açıyla aşağı doğru hareket ettirin. Dumai kanalını takip ederek bel bölgesine yerleştirilir. Altıncı adım. Daimai enerji kanalında sabit durma. Her iki el Minmen noktasına yerleştirilir. İşlem uygulanan kişinin duyarlılığına göre yoğunluğu maksimuma kadar arttırılır. Eller altmış saniye bu konumda sabitlenir. Yoğunluğu hızlı bir şekilde on sekize düşürülür. Eller birleştirilir ve sonra vücuttan ayrılır. Yedinci adım. Çınfu noktasında sabit durma. Çınfu noktaları bölgesine yeterli miktarda masaj jeli sürülür. Her iki elde çınfu noktalarına sıkıca yerleştirilir. Eller biraz yukarı doğru hareket ettirilir ve sıkıştırılır. Kalçalara doğru kaydırılır. Uygulama yapılan kişinin duyarlılığına göre yoğunluğu maksimum seviyeye kadar arttırın. Elleri bu konumda bir dakika boyunca sabitleyin. Daha sonra yoğunluğu on sekizinci seviyeye düşürüyoruz. Baş parmakları birleştiririz ve elleri vücuttan ayırırız. Sekizinci adım. İlgili biyolojik olarak aktif noktalara etki ederek vücuttaki soğuk havanın anormal faktörünü ortadan kaldırma.
Hareketler Dazhui noktasının her iki yanından başlar. Önce parmaklar, sonra avuç içleri Qianqin noktalarına yerleştirilir. Ellerin işaret parmakları beş saniye vücutta sabitlenir. Sonra üç saniye baş parmaklar birleştirilir. Bu eylemler beş kez tekrarlanır. Her iki elde mesane kanalını takip ederek aşağı iner. Eller omuz küreklerinin alt kanallarından koltuk altlarına geçer. Çüçüen noktaları bölgesinde bir dakikaya sabitlenir. Uygulama yapılan kişiden elleri öne doğru hareket ettirmesini ve ellerin parmaklarını yanlara doğru yaymasını istiyoruz. Elleri vücuda sıkıca yerleştirip Binao noktalarına doğru hareket ediyoruz ve yarım dakika boyunca elleri bu pozisyonda sabitliyoruz. Elleri vücuda sıkıca yerleştirip Çucı, Çuzi noktalarına doğru hareket ettiriyoruz ve bir dakika boyunca elleri bu pozisyonda sabitliyoruz. Elleri vücuda sıkıca yerleştirip aşağıya Şosenli noktası bölgesine doğru hareket ettiriyoruz ve bir dakika boyunca elleri bu pozisyonda sabitliyoruz. Elleri vücuda sıkıca yerleştirip Neiwai Guan noktasının olduğu yere hareket ederek ve bir dakika boyunca elleri bu pozisyonda sabitliyoruz. Ellerimizi aşağıya doğru bilekleri dahil ederek hareket ettirerek ve yarım dakika boyunca Shenmen Taiyuan noktalarına sabitliyoruz. Ellerimizi aşağı indiririz. Hushi, Hegu noktalarını da dahil ederek bir dakika boyunca bu bölgede sabitliyoruz. Yoğunluğu on altıncı seviyeye indiriyoruz. Baş parmaklardan başlayarak her parmağı üç saniye boyunca ayrı ayrı çıkartılır. Her parmak aşağı doğru masaj hareketleriyle ayrı ayrı olarak avuçtan çıkartılır.
Dokuzuncu adım. Enerji balsamının uygulanması. Tüm sırt yüzeyine eşit miktarda enerji balsamı sürülür. Bazui, balia ve rahatsızlık ve ağrı hissettiğiniz diğer yerlere özellikle dikkat edilir. Saat yönünde hafifçe masaj hareketleriyle tüm sırt yüzeyine enerji balsamı sürülür. Enerji balsamını sürdükten sonra bir gıda filmi kapatılır ve böylece otuz altmış dakika bekletilir. Masaj bittiğinde işlem gören kişiyi iyileşme tepkisi olarak bazı yan etkiler olabileceği konusunda uyarırız. Biyoenerji masaj cihazı kullanılarak yapılan masajdan sonra Fohow gıda ürünlerini kullanarak ürünlerin etkinliği ve emilimi iki katına çıkar. Fohow Biyoenerji Masaj Cihazı sizin ev fizyoterapistinizdir.